Yayındayız.
Reddet. Böyle dayılar geldi. Aa, Sıla geldi.
Aynen. O TikTok'tan canlı yayın yapıyor. Ben YouTube'dan.
Aşkım hoş geldin. Ne haber? Sıla'yla o kadar uzun zamandır görüşmüyorum ki abi.
Bu arada Yumak Özgündüz kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sıla çok özledim. Sıla. Öpüyorum aşkım. Nasıl geçti şey? Ee, kızların L G S konuşamadım. Hoş geldin. Ben mi? <laughs>
Şu an tüm abonelere gidiyor bu arada, biliyor musun? Canlı yayın çektiğim.
Gitsin abi.
Bakalım gene olacak mı?
Ayfer günaydın.
Aa, selam.
Günaydın. Aa, yayında mı şu anda?
Evet, yayındayız.
Aa.
Arkadaşlar şimdi ben odayı anlatayım.
Oğlum şu çocuk çıkıp
Makyaj challenge yapacağız gözümüz kapalı.
Ben düz makyaj yapsak yap kanka. Vallahi onu temizlemesiyle ulaşamam.
Allah ya olsun be.
Ulaşamam. Aa.
Daha mantıklı olur.
Hayır. Kız değilim ha.
Tamam.
Selam. Ben bir oraya bir buraya bakıyorum. İki taraftan canlı yayındayız.
Aynen, iki taraftan canlı yayındayız.
TikTok'a da geliyor şu an insana. Hoş geldiniz.
Evet. Bizim videoda bir tane var. Benim videoda. Onun bir sürü abonesi var.
Bizimkiler geliyor. Benim abonem değil.
beş yüz, beş yüz tane takipçisi var TikTok'ta.
Benim takipçim var TikTok'ta.
Bu arkadaş.
Benim bir videom tuttu. Öyle.
Hı hı. O yüzden de
Oha! <laughs> Dur şu an çok fazla insan geliyor. Biz bir kere böyle okulda açtık, tamam mı? Okulun son haftası canlı yayın açtık TikTok'tan. Derya dedim ki oga maksimum elli kişi falan gelir dedim. İşte Gökçe mi geldi?
ben de maksimum bir kişi geliyor görüyorum.
Gökçe geldi mi?
Bana kimse gelmiyor.
<laughs> Gökçe geldi mi tam göremedim. Gökçe geldiyse öpüyorum aşkım. İşte e, ben o sırada fen hocamla konuşuyorum işte.
Arkadaşlar neden beni izlemiyorsunuz?
Konuk alır mısın Zeynep? Alayım. At istek alayım Zeynep. Ee, işte okuldayız. Ben de Elif hocayla konuşuyorum. Fencimiz işte. Derya beni dürtüp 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 duruyor. Aga aga diyor. Aga Elif hocayla konuşuyorum. Ben onu diyorum. Ee, işte e, iki yüz elli küsür kişi gelmiş. İşte hani dedi elli kişi falan geliyordu. Yayın nerede? Küfür etme. <laughs> Şey yemek istemiyorum.
Küfretmem, merak etme. Ben de yayındayım. Unutuyorum.
Davet edin. Böyle mi? Da Aynen böyle yapıyoruz galiba.
Evet, davet gönderiyorsun.
Evet gönderdim.
Ne yalancısı?
Tekirdağ'dayız. Ne?
Doğru, beş yüz takipçisi var kızın, yalancı değiliz.
Evet.
TikTok hesabını söyle. Şu Arfan Günaydın'a.
Ee, neydi lan?
Neydi lan mı? <laughs> Lan demesin.
Derin dur. Ben ben istek kabul ettim. Niye gelmedi?
Bekliyoruz. Bek bir dakika bekler misiniz?
Ee, benim sevgilim var.
Sizi sinemada.
<laughs>
Merhaba Ahmet. Sana selam olsun.
Ahmet hoş geldin. Ben bir anda bu yana. Bence abi sev...
Aynen ikimiz de.
Abla, abla demezsin.
Oha beş kişi geldi.
Var.
Selamlar.
Var.
Ba- baksana beş kişi geldi lan. Ben bu kadar kişi geleceğini tam etmiyordum.
Zeynep ben sana alamıyorum. İsteğin gözükmüyor. Niye böyle oldu?
Kız kız şeyi kapatma. Merhaba Melisa.
Zeynep'in isteği gelmedi. Niye böyle? Heh.
Merhaba Yeliz.
Bak.
Selam.
Zeynep gel.
Selam.
Selam.
Ay çok tatlısınız.
Sağ olun.
Sen de.
on iki. Ben on ikiyim, bu sekiz. Baya bir yaş aramızda. Merhaba Sadika.
O on ikinci sınıf, ben sekizinci sınıfım.
Evet. Nasıl gözükmüyoruz? Gözüküyoruz mu şimdi?
Kaç, kaça gidiyorsunuz?
Ben sekize, o on ikiye.
Evet.
Aa, sen benden küçüksün ya.
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun.
<laughs>
Ya sağ olun. Çok naziksiniz.
Sen, e, sen ama çok büyük duruyorsun Zeynep. <laughs>
Ben mi?
Evet.
Ben dokuza başlayacağım.
dokuza mı başlayacaksın? iki bin on birli misin?
Evet.
Ben de on birliyim.
Benim hayalim bilgisayar mühendisi olmak.
Aa, sen nasıl gidiyorsun?
Arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Aa, buradan da yazıyorlar.
Django. Aynen buradan ne yazıyorlar?
He. Ben bu mantığı çözemiyorum. Bu tarafta da canlı yayın var.
Merhaba Melisa. Ben de Yumak.
Böyle TikTok'tan da bir açalım dedik. Bayağı da zaten TikTok'ta da şey olmuyor.
Evet.
Bugün attım bir tane video zaten.
Merhaba. Yes. Kötü sözler kullanma lütfen. Lütfen.
Şey, biri lise tavsiyeleri verir misin da ben
Bu videoda kötü sözler kullanmıyoruz.
Ay görüntümü açayım mı acaba?
liseye geçmedim.
Madem mesaj sevinirim yani ayrıca.
Efendim Zeynep, duyamadım.
Görüntümü açayım mı?
Aç.
Ay çok kötüyüm ama.
Bir şey olmaz oğlum. Annemler geldi.
Arkadaşlar bu da kandiliniz mübarek olsun.
Saçların çok güzel.
Ya arkadaşlar ma yazmayalım lütfen. Lütfen.
Saçların gerçekten çok güzel.
Ay çok kötüyüm.
Ya sağ olun.
Ya.
Yiğit.
Rukiye.
Ne, ben Tekirdağlıyım, o Bursa'da.
Hayır ben Bursa'da değilim, Ankaralıyım.
Bursa, Ankara mı?
<laughs> Ankaralıyım ben. Bak ben Bursa'da yaşıyorum sadece.
Aha.
Oğlum saçların çok güzel Zeynep. Ne kullanıyorsun?
Merhaba Ramaz. Aa bir de Ramazan.
Sizce güzel miyim ya?
Evet oğlum saçların çok güzel. Gerçekten çok da güzel bir kızsın. Yemin ediyorum bak.
Çok teşekkür ederim.
İyi. Aga lan ma yazmayın.
Instagram'ını ver, ben seni takip edeceğim.
on yedi. Senin kaçtı kız?
Efendim?
Yaş tutuyorlar.
on dört.
Arkadaşlar hepinizin yorumunu okumaya çalışıyoruz mümkün olduğunca.
Sen bu... Hayır.
Dediğini duyamadım efendim.
Selamünaleyküm.
Sen e, Instagram'ını ver bana bir ara. TikTok'tan yaz, ben seni takip edeceğim.
Sağ olun. Sağ olun.
Dur göstereyim ben sana.
on ikiyim ben, bu sekiz.
Göremiyorum ya. Gözlüklerim yanımda değil. Şu an küçük ekrandasın.
Ha tamam.
Bir yere.
Ya sen beni alabilir misin ya?
Hoş geldin Yiğit.
Ne?
Me Merhaba Mine Ya- Yamal.
Burada vermeyeyim. İnsanlar istek atmasın. Diğerlere. Vereyim ya.
Selam. Herkese selam. Evet sayısalım.
Sena doğum günün kutlu olsun.
Yani dershane sayısal ama meslek lisesinde olduğum için e, sayısal seçemiyoruz.
Meslek lisesinde sayısal seçilmiyor.
Saçlarım gerçekten güzel mi?
Hı?
Gerçekten mükemmel bir kızsın var ya.
Ne sordun?
Sayısal seçilmiyor mu bölüm?
Seçemiyor. Hedefim bilgisayar mühendisi olmak.
Ne, Nesli bana yazıyor.
Arkadaşlar Allah'ınızı seversiniz ma yazmayın. Çünkü YouTube'un kurallarından dolayı e, sıkıntıya girebiliriz.
Ben ilk defa öğrendim. Seçilmiyormuş.
O yüzden ma yazmasını sevinirim.
Ee, ben bir arka planda dursa. Bir durun. Canlı yayındayım.
Özbekistan'ın selamlar olsun. Özbekistan'da yaş- yaşayan kardeşlerimiz ve Azerbaycan'dan yaşayan kardeşlerimize selam gönderiyorum. Buradan hangi ülkeden izliyorsunuz? Hepinize selam olsun ya da hangi yerden izliyorsanız. Arkadaşlar lütfen yayını takip etmeyin ya. Hakikaten çok emek veriyoruz. Videom az izleniyor olabilir. Kıvı, kıvırık mı?
Geldim.
Kıvırık.
Bir anda
Ha kıvırcık. Kıvırcık hangi, hangimiz dedin? Kara...
ben <laughs> He.
Sen misin? Kıvırcık değilsin misin? Ben dalgalıyım da.
Ada valla fen lisesinde olmak ben de çok seviyorum.
Sağ ol.
Gel sen de gelip kayalım.
Hepinize istediğini yapmaya çalışıyordum.
Ada nasıl çalıştın?
Ben üç yüz beş puan almıştım da ben dalgalıyım.
Allah aşkına.
Kıvırcık değilim.
Sen kıvırcık mısın? Allah aşkına.
Ben dalgalı saçım.
Senin kıvırcık benim dalgalı.
E benimki dalgalı. Bir dakika görmüyor musun?
Forman, forman mı?
Bir dakika, iki dakika. Saçımı açıyorum.
Tişörtüm Ferrari lütfen.
Bakın dalgalı dalga işte saçım. Uyan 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 uyan.
Şaka şaka şaka.
Uyanıyorsun.
<laughs> Allah'ım beynim bir milyon yarabbim. Ben iki dakika, ben kaç yarım saat önce mi ağlama krizlerine girdim.
Canlı yayındayız. Vallahi biz en son makyaj videosu çekecektik. E, canlı yayını şeyleri yapıyoruz.
İyiyim, teşekkürler sen.
Arkadaşlar lütfen düzgün kemer yazın. Lütfen.
Uyan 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 yazıyor oğlum, ne yazabilir?
Hayır bok yazmışlar da o yüzden. O saçı sen tara sonra bakım kremi sür.
Cinayet büro. Çok iyi cinayet çözerim. Kusursuz cinayet yoktur. <laughs>
Gör bak neymişsin. Yumak ağla bir şey diyeceğim.
Kardeş değiliz biz.
De. De kardeşim. Ayfer diyebilirsin.
Biz kardeş değiliz. <laughs>
Aynen kardeş değiliz bu arada. Arkadaşım.
Daha bugün tanıştık.
De de Ayfer diyebilirsin.
İyi bak ablam şimdi diyorsun.
De. De.
Telefonuna bak.
Bakıyorum.
Siz benim de notum çok iyi değildi.
Zaten telefondayım ya.
Yüzde beş. Oğlum yüzde beşe girmişsin.
Ben de, ben de iki kişi izliyor.
Gerçekten lütfen bana taktik ver. Yüzde beş çok iyi abi. Gerçekten iyi.
Hayır. Kalkmayacağım ayağa.
Telefona bak derken ne demek istedi acaba? Benim numaram mı var? Onu da anlamadım ki, zaten telefon bakıyoruz ya.
Ay.
Bu arada senin kaç yaşı izliyor dedin şu anda?
No. Selam efendim.
Deden senin kaç yaşı izliyor diyorum.
Gerçekten verimli bir şekilde çalışan başımıza. Ya. Teşekkür.
Deden.
Kaç kişi? Yedi.
Beni bir.
Ben e, normalde iki bin on birliyim. Ben e, Ekim doğumlu olduğum için bir sene bizi geçe atıyor devlet. Yani okumamızı Eylül ayından sonra doğduğumuz için bir sene geçe atıyor.
<gasps> That, that is a man, yes.
Ya teşekkürler. İşte o yüzden ben sekize geçmek zorunda kal.
Yükseliyor açıda.
Yeni sekize geçiyorum işte. Zeynep gel istek at bana.
Ya kız. Beni gözüküyor musun?
Yaren hoş geldin. O yüzden yani. E, ben de normalde dokuza geçiyordum şu anda.
Gözüküyoruz mu? Gözük. Arkadaşlar saçımı toplayacağım, çok sıcak.
Tanışmayalım efendim. Gel. Dur. Zeynep çözdüm bu sefer. Teşekkür ederim Ada.
Arkadaşlar hakikaten çok emek veriyoruz
Senin de saçların çok güzelmiş.
Biz az önce arkadaşım yazdı.
ama
Arka planda WhatsApp'a geçmek zorunda kaldım. Acil deyince.
Senin de saçların çok güzelmiş.
Ya teşekkürler.
ben de az önce saçımı topladım ama olsun. Çünkü çok sıcak.
Senin de çok güzel.
Sağ olun.
Mimi hoş geldin.
YouTube'dan da iki kişi izliyor. Seni de şu anda iki kişi.
Ben de üçe, iki, üçe.
Üç. Ya sen üç oluyorsun, ben ikide ya da birde takılarak oluyorum arada sırada. E, en fazla yirmi beş kişi geldi benim video. Anında bile düştü.
Şarkı açsam size gelir mi?
Bilmiyoruz ki.
Ses. Deneyelim.
Beni.
Vallahi ama telif yiyebilirim ben.
Talip kabul ediyor musun?
YouTube.
Hayır.
YouTube.
Aa, Tuana geldi. Aşkım. <laughs> Tuana geldi.
Niye yaşıyorsun?
Efendim.
Allah.
Irmak seninki sa- şey normal şarj değil mi? Samsung.
Ha.
iPhone mu bunlar?
Hayır, o Type-C olur babama.
Hayır şurası. Diğeri. Eğer Samsung'sa diğeri abla da.
Tamam yok, Samsung bu da oluyor.
Ya tamam.
Oluyor ediyor.
Tamam.
Yüzde bir babanın şarjı.
Tamam hadi.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Koşsana kız.
Annem TikTok'um olduğunu bilmiyor.
Ne bilmiyorsun?
Vallahi benim şey benim YouTuber olduğumu bilmeyen varsa Yumak Özgündüz.
Şebnem Ferah.
Yine söyleyeyim sana.
<laughs> Yumak Özgünüz takip edin arkadaşlar.
Evet şu anda ben de canlı yayındayım. Arka alanda bakın.
Ay telefonu koymuş hiçbir yerde bulamıyorum.
Şebnem Ferah sigara açsana.
Canlı yayın. Kız.
Ben seni takip ettim bu arada.
Aha. Allah.
Ne?
Dur.
Ben seni takip ettim. Sana Instagram'ı yazarım.
Tamam.
Kız şöyle yapayım.
Adı İngilizcem o kadar bok gibi ki. <laughs> Aa!
Arkadaşlar hakikaten e, yorum yazabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Ya kız biz makyaj videosu çekecektik.
Kanka gel çekmek.
Öyle başladı.
Vallahi çok üşeniyorum yüzümü yıkamaya göre.
Ben yapayım mı lan?
<laughs> Pozi de açabiliriz lan.
Açayım mı?
Ben yapayım mı lan?
Sen yap istiyorsan.
Ya, neyse yapmıyorum. Sonra yapalım. Böyle konuşacağız mı kız?
Geliyor mu?
Bu arada telif yemiyor değil mi o müzik?
Geliyor.
İnşallah.
Yemiyor.
Tamam.
Ha.
Geliyor mu ses?
Çok az geliyor, evet diyoruz.
Hmm. Beni sıfır izleyen var. Seni yedi. Ne şanslısın.
Beni biri takip etti, teşekkürler. Cevap verin lan.
Lan beni takip eden yok. Abone olan yok. Ne yapayım işte.
Hareket çeksem şeye bir şey olur mu?
Olur. YouTube'dan ben telif yedim. Ha, yapma.
YouTube şuraya... Zeynep TikTok'ta hareket çeksem bir şey olur mu?
Çekme. Çekme. Çünkü burada da gözükür. Çekme. Sakın çekme.
Çekmeyeceğim. İstediğin kadar yazabilirsin Adana'da. Çevrimiz internete gitti.
Arkadaşlar bizi başka yerden veya e, başka e, ülkeden
Zeynep internete gitti. Beni TikTok'tan takip edecek tayfa. Vereceğim adımı. Emircan bizden sonra Zeynep'e.
beni takip edin.
Teşekkürler Cemre. Senin de kendin bir arkadaşlar.
Beni takip edin arkadaşlar lütfen.
Yoksa hatta yorum yazan anonim serler.
Lütfen. Benim elli iki, elli üç mü ne takipçim var. Kızın beş yüz takipçisi var.
Kesinlikle Ada, sana o kadar takılıyorum ki. Sevgili Userler, İstediğiniz kadar takip edebilirsiniz.
Arkadaşlar şu kız için bari yapın ya. beş yüz takipçisi olan kızı yanıma getirdim TikTok'tan. Daha ne istiyorsunuz?
Çok korkuyorum. La Familia Estodo.
Daha ne istiyorsunuz? Allah aşkına lütfen. Lütfen takip edin.
Biz tehlikenin dibinden geldik.
Bizim arkada oyuncak bebekler gözüküyor. Onlar bu arada süs oynamıyordum.
Ben severim.
Kesinlikle oynamıyordum.
Ben oynarım.
Oynasın ben lisedeyim ya o yüzden. Ya arkadaşlar lütfen çıkmayınız ya.
Derin Özer'e gel. Gelmiyorum. Ben sevgilim arkadaşlar.
Çekeyim ama.
Yok be. Bilen biliyor bizi.
Ben, hayır ben bilmiyormuşum.
<laughs> Bizi bilen biliyor.
Aa arkadaşlar sevgilisi varmış. Yok oldum.
Aa!
Aa ben bilmiyorum kesinlikle.
Sana halkı yok. Anca fingers. Bacım. Öpüyorum seni kocaman Tuana.
Arkadaşlar ben de sizi seviyorum.
Tuana S S al buraya aşkım. Şuraya Tuana yazarız prive.
Yani gelenlere ve like atanlara çok teşekkür ediyorum.
Aldın mı?
Ama neden neden abone olmuyorsunuz? Ya neden videoma bakmıyorsunuz? Onu anlayamıyorum.
Tuana o S S al. Prive'de paylaş, beni etiketle.
Geri dön, geri dön.
Baksana ya. Olmadı benden devam ederiz.
Dur. Yok kendine ne varsa sat gel.
Arkadaşlar şarjı azaldı da o yüzden.
Gözüm yok para pulda yalnız. Sanadır bu hasretim. Dön gel vaktimiz daraldı zaten. Şu yalan dünyada.
İki kamerayla gözükelim de yapıyorum bu arada.
Ha. Annem gibi dik dur değil.
<laughs> Dikkat ol kızım.
Derin dik dur.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Soğuk espri yaparsak acaba çıkarlar mı? Onu düşünüyorum ben.
Ne? İki dakika içinde kapatmazsan geçici olarak yayın açma.
Soğuk espri yapar.
E, Sura gelirim de şu an bu yayını kapatmam lazımmış.
Ben, bende öyle bir sıkıntı yok. Arkandayım. Bir dakika arkadaşım mesaj geliyor.
Oha, üç yüz yirmi beş izleyici olmuş.
Yine bağlıyor. Arkadaşlar iki dakika bir mesaja bakmam lazımdı. Kusura bakmayın. O yüzden gelecektim.
Abi az önce bir şey oldu anlamadığım şekilde. Yayını iki dakikada kapatmazsanız böyle yayın açamayacaksınız gibi bir bildirim geldi.
Vallahi YouTube'da öyle bir sıkıntı yoktu.
TikTok'tan.
Benimki neden olmuyor lan?
O yüzden yani.
Allah Allah. Ne oluyor lan?
Niye böyle oldu?
Ben anlamadım.
Nazlı hoş geldin abla. Efendim ablacığım. Peki hoş geldin. Şaka ya. Ya ben onu TikTok attı sandım.
Ey Allah.
Vallahi. Ben gerçekten TikTok attı sandım. O bir şey.
Bir şey söyleyeceğim. Hmm, benim sıkıntı oldu galiba ya. Bir açıp kapatacağım.
Nasıl açacağım lan? Bastır nasıl açacağım lan? Bastırıyor mu? Şey mi?